Oradan hala gavur diyor ki rastlantısal kör süreçte bizimki çıkıyor diyor ki cesur din adamları lazım. Ne cesurunu arıyorsun? Çatır çatır Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini bana doğrayıp Darwin'in ayetlerine uyarlayacak cesur adamlar arıyorum diyor. Ya bak geçmişte bu deneyimi yaşadık biz. Oradan geliyoruz. Devasa evrenin sonsuzdan geldiği birinci temel hakikatti bilim açısından. Bilim bu yalanını kendi yedi, biz onun yalanı hatırına Cenab-ı Hakk'ın ayetleriyle oynamak zorunda bıraktınız veya işte sizin gibi hevesliler bu işe girdiler, vahdet dediler, bilmem ne dediler. Ümmet de baktı ki ya bunlar bu bilim yapanların ne dedikleri belli olmuyor, karıştırdılar, varlıkla var edeni bir saymaya başladılar diye. Onlar da küstü bu kez bilime, o da çok korkunç bir yanlış. Şu anda içinde bulunduğumuz resim çok net. Bizim bugünden itibaren artık Cenab-ı Hak öyle diyor ama öyle demek istemiyor gibi bir saçmalıktan çıkmamız lazım. Bu varoluşsal boyutta bile Cenab-ı Hakk'ın dediğinin doğru çıktığı bir günde hala aynı alışkanlığı sürdürür isek daha çok burnumuzu yerde sürteriz. Cenab-ı Hak bilimden, teknolojiden bize hiçbir şey nasip etmez. Çocuklarımız da bizi gülünç ve komik bulurlar. Saygı duymazlar ne inancımıza, ne varlığımıza, ne de adamlığımıza. Biz Cenab-ı Hakk'a saygı duymadığımız zaman Cenab-ı Hak da bizim saygınlığımızı yok etti.